Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz BTM'deki program çağrıları hakkında. BTM bu ay 3 farklı programıyla çağrıya çıktı. Girişimcilik ekosistemine nitelikli yatırımcı kazandırmayı amaçlayan BTM Yatırımcı Hızlandırma Platformu ikinci dönem başvuruları 20 Haziran'a kadar devam ediyor. Aynı zamanda BTM'de program başvuruları da açıldı. Her seviyeden girişime uygun programlardan birine başvurmak için son tarih 25 Temmuz. Patent ve faydalı model başvurusu yapan kişilere özel bir program olan Mucit Girişimci Programı'na ise 18 Temmuz'a kadar başvurabilirsiniz. Detaylı bilgi ve başvuru için web sitemizi ziyaret edin. İkinci haberimiz ise haftanın etkinlikleriyle ilgili. BTM'de bu hafta iki eğitim gerçekleşti. Haftanın ilk eğitimi olan Agile ve Scrum eğitiminde Kamil Karataş ile bir araya gelerek çevikliği anlamayı öğrenen girişimciler, haftanın bir diğer eğitimi olan dijital pazarlama eğitiminde ise Halil Furkan Keser'den dijitalleşen pazarlamanın detaylarını öğrendiler. Son haberimiz Sahne X-Large hakkında. BTM'nin en büyük etkinliği Sahne X-Large 28 Haziran'da BTM Fulya yerleşkesinde gerçekleşecek. Girişimci sunumlarının yanı sıra BTM'nin yatırım almış girişimleriyle bir panel ile Next Akademi kurucusu ve akademisyen Levent Erden ile de bir keynote gerçekleşecek. Girişimciler, yatırımcılar ve ekosistem paydaşlarının BTM Fulya yerleşkesinde bir araya getirecek etkinlik eş zamanlı olarak YouTube üzerinden de takip edilebilecek. Kayıt için sahnexlarge.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.